Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Oo, çok kalabalık burası. Bir dakika. Adamın kilini çalayım şöyle. İçim bir rahat ersin. Hop hop hop. İki baygın çok güzel. Bak ne yapıyor ya. Şöyle şunu da çekelim. Mermi kalmadı. Bunlardan birazcık bir şeyler alırsam aslında çok güzel olur ya. Ver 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 ver. Hello M7'yi ver çabuk, adam var. Aha. Bunlar buraya geri gelecek bu arada.
Located the next play zone.
Yandık. Bir dakika. Şuradan bir koşuyor. Onu da vurdum. M7 ile güzel vurduk bu arada adamı. He. Öyle artık. Oo, alttaki lootlara gelin arkadaşlar. Ay maşallah. Bu adamlar benim kafamı uçmasın. Vallahi uçarlar, beklerim. Yukarı geri çıkıyorum hemen. Şu adamları vurmam lazım. Evet. Kim nereden sıkıyor? Bir dakika bakmam lazım. Hop! Yakaladım seni. Öldün. Çık. Gerçekten mi? Merdiven dolu. Okey. Evler dolu. Ona da okey. Nasıl oynayabiliriz? Şöyle çatıya çıktım. Kimse gözükmüyor ya. Bu adamlara benim oynamam lazım aslında da. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir dakika. Şu anda ses soluk yok. Ne oldu? Öldüler mi? Bak. Orada loot atıyor. Uyanık ya. Vallahi uyanık. Evet, daha halen adam var mı içeride yoksa burası bitti mi? Çok merak ediyorum. Evler kısmında bence adamlar vardı halen. Bilemem de dur bakayım. Böyle seriden lootumu atayım da gelen var bence ya. Şöyle kanca ile hemen çatıya çıkacağım bir dakika. Var mı kimse? Aha. Uyanık. Bir baygın. Bunlar arkadaş bu arada herhalde. Ya da bilmiyorum ya. İki ayrı takım. Niye o adamı vurdun? Bak senin yüzünden aşağı düştü. Kili çekti mi acaba? Çekmiştir ya. Dur bakayım. Oo, çekmiş. Direkt çekmiş. Hiç acımamış maşallah. Yani niye böyle yaptın? Kili ben alaydım daha iyiydi. Hemen şuraya oynuyorum. Arkadan ses geldi. Bot da olabilir, adam da olabilir ama bilmiyorum ya. Dur bakayım. Allah. Elimizde kanca oldu mu canımız gitmiyor. Çok güzel ya. Ses vardı. Nerede? Evet. Arkadan. Aa, gördüm.
Şurada birisini gördüm ama bot mu? Bir tane yedi adam mı? Adam. M7'm olmasa var ya çok güzel şeyler yapacağım da işte kayboldu adam. Ama o adamı oynayabiliriz. 9 kilimiz var. İdare eder ya. Şöyle bir tane M200 alayım. Ne yapayım? M4 yok herhalde. Ne yapalım? M4 yoksa M200 oynayacağız. Yani. Değil mi arkadaşlar? Ne yapalım biliyor musunuz? Karakola oynayalım en iyisi biz. Şöyle yapalım. Bu adamı nereden bulacağız biz? Allah. Aha. İçerisi dolu, bir dakika. Pompik atıyor. Ne yapıyorsun sen burada ya? Allah'tan var ya pompik atmadı he. İçeride de halen adam var bu arada. Bagi geldi. Zür takım arkadaşı geldi. At olalım şöyle de şunları bir oynayalım, böyle olmaz. M4'ü var adamın. Evet, birisini vurdu, %100 bagili adamı vurdu. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Var mı burada kimse? Gelen? Yok. Okey. Olaydı güzel olurdu ya. Bu evlerde kimse var mı? Aa, burayı lootlamışlar. Ama ses soluk yok. Pollyanna'ya mı gitsek, ne yapsak geri? Ama orada pusan çok var ya. Nasıl yapacağız? Drop nereye düştü? Şöyle bakayım. Drop Severny tarafında. Aslında Severny tarafına gidebilirim. Severny tarafındaki etkinlik alanını başlasam aslında güzel olur. Bu adam ne yapıyor? Bir dakika. Araca bindi. Nereye gidiyor acaba? Durdu. Ha? Adamı nasıl düşmedi ya? M200 çok sekiyorsun kardeşim. Bunu öğrenmiş olduk. Adam var.
Ne oluyor ya? Killerimi çalmayın. Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyorsun? Loot'u ver loot'u. Kankileri var bu arada. İçeride. M4'ü yok mu ya? DBS oynuyor manyak herif. Aa, arkaya adamlar gelmiş. Nasıl yapacağız? Oo. Hem de milyon adam gelmiş. Bir dakika oynayacağım oraya. Aslında nasıl yapabiliriz? Önümdeki adamı aslında vursam güzel olacak da hiç görmüyorum. Arkaya oynayalım en iyisi. Böyle olmaz. İki kişi max var arkada ama şu ikisi çıkar oyun. Aa, kaldırdı adamlarını.
I've located the next play zone.
Aa, tepede adam gördüm. Bak onu vuralım. Aa, kayboldu. Ha, geliyor, okey. Gelsin. Beni gördü bu arada. M4'ü var adamın. Bu ne ya, herkes burada. Kill geldi. Çok güzel. Adam uçarak gidiyor da bunun kankisi nerede? Yuh ya, çok vurdum. Niye düşmedi? İyi vurdum aslında M2 ile ama düşmedi adam. Var ya da şu anda kendisi. Bir dakika. Açı almam lazım. Baksa vururum da bakmıyor. <laughs> Yine vurdum adamı. Ya ölecek ya ben öleceğim. Yanmadı mı? Tamam. Çok güzel. M2 bu arada çok sekiyor. Neden bilmiyorum. Aslında böyle olmaması lazım. Ayarlarım mı bozuk acaba? Korkunun ecele faydası yok maalesef ki. Ver lootları. Oo, M4'ü var. Alırız. Ver. Bunları atalım.
Hadi 6x oynayalım ya. 3x oynamayalım. Gidelim bence. Buradan bir çıkamadık ki arkadaş. Bayağı da param var he. Markete uğrayabilirim bir dakika. Arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Challenge yapmak istiyorum. Shorts videosu çekmek istiyorum. Yorumlara ne challenge'ları yapayım yazarsanız sevinirim böyle. Mesela arbaletle win alma, 0 kill'le win alma vesaire gibi yorumlar yazarsanız sevinirim. Ona göre shorts videosu çekeceğiz. Buraya bayağı bir araba gelmiş. Polyana'yı çok seven oyuncu var. Açıkta adam gördüm, bir dakika. Onu vurayım. Oo, içerisi dolu. Nereye gitti bu gördüğüm adam? Benim gördüğüm adamı mı vurdu yoksa? Olabilir yani. Buradan atıyor. Adam beni çağırıyor da. Botmuş ya. Aa, ne botu, adam var. Balonla birisi uçuyor, bir dakika. Aa, gördü beni. <laughs> Adam var ya tam zamanında dışarı çıktı ha. Sen git uyanık ya. Ne güldürdün beni. Gidelim. Fişek alacaktım ben en son ama fişek de hayal oldu. Alan nerede? Oo, alan açıkta. Hem de bayağı bir açıkta. Alana doğru gidelim. Önümden at gidiyor. Onu da gördüm. Okey. Karakola. Nereye gidiyor bu? Karakola gidiyor. Zaten karakola giren geri çıkmaz. Alan bu tarafta. Herkes buraya gelecek. Bu ne alaka? Ne yapıyor bu? <laughs> Drop'a gidiyor herhalde. Bak drop'u çözecek. Bak. Çözme drop'u. Bak. Drop'u çözüyor.
Oha, şarjörüm bitti. Oh be, öldü. Bu artık biz alabiliriz diye düşünüyorum ama bilemiyorum ya. Ben kendimde 50'lik şarjör var sandım da öyle değilmiş. Sende ne var? AVM var mı? Yok. Gidelim. Kaç param oldu? 221 para. Evet, neredesiniz? Aha, bana birisi atıyor. Uy, AMR atıyor. Oo, sniperları var. Vuramazsın ki. Oraya öyle pusmakla olmuyor he. Bak nasıl bakıyorlar bak. Ne yapsak bilmiyorum ya. Dolaşsak mı, beklesek mi? Şu anlık kimse yok. Aa, fişek alalım. Değil mi? Fişek atalım. Bir tane mi alabiliyoruz? Püh. Hemen şu evlerde atacağım fişeğimi.
I've located the next play zone.
Gelmek isteyen gelsin, sıkıntı yok yani. <laughs> Yerimiz belli, adres belli. Hadi gelin. 19 kilim var. İyi yani, güzel kilimiz var arkadaşlar bu arada. M7 ile güzel oynadım he. Ama var ya, M200 çok sekiyordu. Neden böyleydi bilmiyorum. İlk elim diye olabilir. Mouse'u zapt edemiyorum. Araç da çağıralım şöyle de. Aha, drop'u çözüyorlar.
I'm summoning a vehicle.
Ben buradan aşağı ineyim, şimdi kafama AMR yiyeceğim. Allah'ım, tank nedir ya? Tankla soluma geliyorlar şu anda. Bak geliyorlar bak. Duman atsa bile yeter aslında da.
Their vehicle is smoking.
Oh be, sonunda. Ne oldu? Patladılar. Güzeldi güzel. Sniper bu adamlarda mı vardı acaba ya? Kardeşim bu rahatlık ne böyle? Allah Allah. MG'yi aldık, oynayacağız. Gelen var herhalde. Böyle şarjörümüzü değiştirelim.
Aslında AVM gelseydi daha güzel olabilirdi de neyse. Devam edelim. Dolaşalım. Şöyle şunları atayım da boşuna yer kaplamasın. Oo, drop düşüyor buraya. Bu adamlar yoksa drop'a mı gidiyordu ya? Var ya %100 drop'a gidiyorlardı ama öldüler. Aha. Aslan parçası ne haber? Bak beni peşliyor bak.
Our vehicle is smoking.
O ikiler.
I've located the next play zone.
Sniper mı var? Vallahi sniper var. Aynen AMR bunlarda. Sabit durmadan vurmam lazım yoksa ölürüm. Taşın oradan bakıyor. Alana gidelim. Hiç uğraşamam, kusura bakmayın, zaten alan dışıyım. 556 mermi de kalmamış, yandık. Unutmuşum. Ya adamlardan keşke mermi çekseydim ya. Atım da yanıyor. Onlar iki. Aa, burada bir buggy var. Aa, adam gördü. İki kişiler. Pusuyorlar. Aman. Aman vurma vurma. Lazım at bana, vurma. Araç çağırdım bir tane, gelsin oynayacağız. Adamlar yerini değiştiriyor herhalde buggy ile. Evet değiştirdiler. Mi koşuyor mu? Bir dakika. Çok kötü yerde kaldım. Önce sisleyelim de çıkalım buradan. Zaten alan dışıyız. İki kişi bir taşın ardına pusmuş ya. Nasıl kaçıyorlar ama görüyor musunuz mu? Nereden oynasak? Adamlar geliyor bu arada bak.
I've located the next play zone.
Adamlar evde. Ben de katılabilirim onlara bir dakika. La! Tövbe bismillah. Adım bakıyor oradan. At bana mı oynayacak Allah aşkına? Ya bana oynamayın ama yeter ya. Araç çağırsam var çok güzel olur. Oradan bana bakıyor. Hain işte. Ne beklersin ki?
Sniper var ya, mutlu. Evlere mi kaçsak diyecektim, arkam geldi. Run Derya run.
Our vehicle is smoking.
Öldük yoksa. Seni ben var ya. Tövbe estağfurullah ya. Tamam, eski yerim şu andaki. HS7 ama düşmedi. Burayı bir araç daha çağırırsam cover yaparım.
I'm summoning a vehicle.
Kankisi nerede?
I've located the next play zone.
Sağıma mı açıldı? Yo, açılmamış. Tamam, ikisi aynı yerde. Güzel. Sniper yemek istemiyorum kafama da. Nasıl yapacağız? Seni gidi çakal. <clears throat> Alandayız ki. İkisinde at varsa yanarız. Dur şöyle bir tane daha boost içeyim de ne olur ne olmaz. Ok attı. Gelecekler. İkisinden birisini vurmam lazım. Taşa gelecek adam da. Şunu vursam.
Their vehicle is smoking.
Patlamadı ya. Nasıl patlamaz? Acil bomba atmamız lazım yoksa yandık. Bir baygın çok güzel. Bu bombaya gider mi? Hayır ya.
I've located the next play zone.
Dur bakalım, beni görmezlerse vuracağım. Yuh yuh. Nasıl düşmedi ya?
Ağaca gelsem bomba atacaklar biliyorum.
I'm summoning a vehicle.
Oy baydım, çok güzel. Oynadım. Oy! <laughs> Çok güzeldi ya. Şöyle heykelimizi dikelim.
We are number one.
Bakalım kaç hasarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar 25 leşim var. 4064 hasarım var. Bu arada hasar rekorumu kırdım. Baya güzel eğlenceli maç oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.